Miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız.
Gitmeyin.
I'm sorry, salaksınız. Affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet.
Evet, tehlikeye atıyorsunuz.
Yani
Sormadan anında yapamazsın.
sürpriz.
Bu bana da sürpriz ama.
Bu herkese sürpriz.
Burak, sence ne yaptı?
Efendim.
Sürpriz. Live.
<laughs> Sürpriz.
Sürpriz.
Bana da sürpriz.
Hello. Ne yapıyoruz?
Çekiyor.
Neredeyiz? Ne çekiyoruz?
Karavandayız.
Ha, bu şeyi konuşalım mı? Ya yok ya, konuşmayalım. Konuşalım. Yok.
<laughs> Sizler ne yapıyorsunuz? Peki burayı buraya sıkıştırma.
Sürpriz.
<laughs>
Biz şu an neredeyiz acaba?
Hmm, Karadeniz mi?
Veya başka bir yerdeyiz.
Şehir dışına çıktık.
Ama yani.
<laughs> Ve soğuk. Hayır ya. <laughs>
Ay. Boğazım ağrıyor.
Yani çok saçma.
Boğazım ağrıyor.
<laughs>
<clears throat> Okey, tamam, soru alalım o zaman.
Ee, bir soru falan al bari.
Dun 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 dun. How, mm. <laughs> Will you visit Egypt soon?
Evet, istiyoruz ya.
Mısır'a gitmek ister misin ya?
Çok istiyorum.
Hadi gidelim ya. Ablamın eşi Mısırlı.
Vallahi gidelim. Söylemiştin evet.
Onun Ferdi bize her şey yapar.
Setteki en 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 komik anınız.
Bir dakika bir dakika, nerede?
Bak sol üstte.
Sol, bu mu?
Evet.
Setteki en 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 ya aslında iki tane en var sadece.
En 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 komik.
Setteki en en komik anınız.
En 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 komik anımız ne?
Ne olabilir?
Dört en mi?
Benim Burak'la bayağı var.
Aa, sizin burun buruna fotoğrafınız nerede?
Özel anlar.
Hmm, hmm.
Dans ettiğimiz sahne.
Evet.
Dans ettiğimiz sahne.
Evet. Dans ettiğimiz sahne çok iyi.
Ama aa bak Nilüfer de yazmış. Fuck. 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 Üç kez söyledim. <laughs> Tamam, pardon. Umarım ailem bunu istemiyor.
Ben bundan içine de artık demiyorum.
Okey, bir dakika. Ee, Okey.
Demeyeceğim demeyeceğim.
Setteki en en komik anımız. Böyle eşek gibi güldüğümüz çok oluyor da.
Çok var.
Senin aklına geliyor mu Burak?
Ne olabilir?
Hmm.
Evet.
Çok var ya.
Um, var bayağı var. Yani um,
Evet. Şey çok iyi değil miydi?
ne?
Maslak'ta hepimiz yukarı baktı.
Ha şey Altan abiyle.
Evet. Altın Hoca, ben, Kerem böyle bir şey
Altan abiyle aynen.
Bir şey geçiyordu.
düşünürken.
Evet, böyle aklımızdan bir şey geçiyordu ve böyle transa geçtik böyle.
Hayır. Aklımızdan bir şey geçiyordu. Aynı anda transa geçip güldüyenlere bak.
Ve hiçbir şey değişmedi senaryoda. Okey, okey, okey. Hemen bir tane rastgele seçiyoruz. Ee, Rastgele seçemiyoruz.
Evet. <laughs>
Uuu, bu?
Hmm.
En sevdiğin hayvan hangisi?
Benim yani köpek, kedi. Yani ah, keçi, büyümeyen keçi. Evet ve at. Çok fazla var.
Okay, Hande hayvan seviyor.
<laughs> Çok fazla var.
At. Um,
Hepsi. Ördek.
çocukken benim en sevdiğim hayvan koa...
Orangutan.
Yok, orangutan çok seviyorum. Ee, ki biraz böyle orangutanlara benziyordum herhalde.
Ne?
Ee, koala.
Koala çok seviyorum.
Çocukken koala çok severdim.
Çok koalam olsun istiyorum.
Şimdi bayağı aslan çok seviyorum. Um, yeah. Ve yeğenimin en sevdiği hayvan zürafa. Ve biliyorsunuz doğayı o kadar mahvediyoruz ki belki yirmi sene sonra zürafalar ve filler kalmayacak.
Yeah. Zürafa kalmayacak.
O yüzden yani şu an bir plajda çekiyoruz.
Ve sahili görmeniz lazım.
Bugün story çektim. Yani full çöp.
Sahil. Full plastik biraz.
Full çöp. Yani eğer ülkenizi seviyorsanız, ki ben seviyorum.
Sadece ülkenizi, kendinizi sevseniz yeter.
Hayır yani hani böyle vatan, vatan sevgisi.
Evet.
Ulan çöp atma yere o zaman.
Evet.
Um,
Sosyal mesajınıza verdiğimize göre biz sahnemize girebiliriz.
hemen bak görüyorsunuz ben burada kalmak istiyorum.
Evet dedi. Evet dedi.
Hep hep gitmek isteyen hep.
Ben ne yapayım? Ben disiplinli bir oyuncuyum. Evet dedi. Duydum ben onu.
Hazır mıyız?
Volkan'ı bekliyoruz.
Al tamam.
Bravo.
Bak hazır değiliz. Yani dört dakikamız var.
dört dakikamız var.
Okey. Ee, aa Barış! Tam olarak kaç sene veriyorsun? Neye?
Ne Barış?
<laughs> Barış! Barış Yüce Alpan. The best. Um, ama neye anlamadım. Kaç sene veriyoruz?
Doğaya mı dedik?
Doğa yani zürafalar yirmi sene.
Doğadan mı bahsettik?
Um, küçükken ne olmak isterdiniz?
Bir terslik var, böyle olmaz mı Volkan?
Ne olmak isterdim küçükken?
Ben oyunculuk dışında avukat istemiştim. Evet.
Okay. Ben ben küçükken
Alper çek benim Ha?
ben itfaiyeci olmak istiyordum.
Hızlı bitti gene ya. Onda.
Çok klasik.
Ben
Um, uh, Ali çevreye bir adam.
<laughs> Çok film izleme şeyi bunlar.
Bir dakika, Ali ne yazmış? Çok dış gece var galiba anlaşılan. Evet.
O kadar çok var ki.
Dizi araya giriyor mu? Hadi açıklayalım. Okey, şöyle.
Yani öyle bir plan var.
Şöyle heyecanlıyız.
Ama bir dakika.
Ben çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Hepimiz çok heyecanlıyız ama biz bunu bence buradan konuşmamalıyız.
Yo. Niye?
Zaten bir açıklama yapan bir yapım var.
Tamam ben ben konuşayım.
O yüzden.
Tamam yapım yaptı da niye bu korkuyorsun ya?
Ya korkmak değil mi? Şimdi ne söylesek şey olursa sonra dönerse falan filan.
Hayır ya, söyleyeceğiz işte. Ben söyleyeceğim size gerçekleri. Şimdi dizi araya giriyor. Evet. Yani hepiniz de biliyorsunuz. Hayır, gel buraya.
<laughs> Ne?
Um, bir sürü sebep var ama en büyük sebep sağlık, korona, çok yani elli bin.
Çok fazla yayılım var. Ki tabloları her gün siz de görüyorsunuzdur.
Bir tane daha sosyal mesaj, mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız.
Gitmeyin. <laughs>
I'm sorry, salaksınız. Ailenizi, insanları bir düşünün. Pardon, evet.
Evet, tehlikeye atıyorsunuz.
Yani yapmayın bunu, yapmayın. Yani gerek yok. Evimizde oturabiliyoruz. Evet, biz sette çalışıyoruz ama yani...
Evet.
Okay tamam, fine, fuck it. Yani çünkü çok patlayacağım.
Evet, zaten bu konuda bugün gergin bir günümüzdeyiz.
Um, gergin bir günümüzdeyiz.
Çünkü doğayı gördük.
<clears throat> Evet ama şey... Uh, Heh, dizi.
Niye vermedik anlamadım ki.
Ve şöyle, um, yapımcılarımız ve kanal çok cool bir karar aldı.
altı dakika geçti.
Um, şöyle sadece şunu diyeceğim. Çok manyak bir şekilde geri geleceğiz. That's it. Ben o kadar diyeceğim. Tamam, sen bir şey diyecek misin?
Hmm, ben bir şey demeyeceğim.
Çok manyak bir şekilde geleceğiz.
on sekiz dakika önce yemek
O yüzden woo! Ee, çok da uzun bir ara vermiyoruz yani. So it's gonna be quick. Um, başka?
Başka?
Başka, başka, başka. Speak Persian. Persian. En sevdiğiniz Sen Çal Kapımı dışında oyuncu.
Hmm.
Yani ben okey tamam, şunu bir konuşalım.
Ne?
Böyle hayal ettiğin, böyle bununla keşke oynasam dediğin bir oyuncu var mı?
Türk mü?
Hadi Türk olsun ilk.
Yok ya. Söylemeyeceğim. <laughs>
Yani deli gibi oynamak istediğin. Birlikte oynam.
Hmm, var.
Kim?
Birisi sondan birisi baştan başladı.
Var.
Ortaya kimse bakmadı.
Kim?
Ya ben söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Yok yok.
Kulağıma söyle bir çocuk.
Vardı abi. Birisi oradan yaptı, birisi buradan yaptı. <laughs> Ortası patates oldu.
Ama onun içinde projesinde de olmak istiyorum.
Ya hadi bırak.
Sen söyle.
İki dakika uzatını gömdü şu anda fark ettin.
Hayır ya, söylemeyeceğim.
Ben Haluk Bilginer.
Aa, çok iyi. <laughs> Aynen.
Ölüyorum yani.
Fazla takozdan kaçmak için.
Ee, Metin Akdülger. Onunla çok oynamak istiyorum. Aşırı efsane bir oyuncu.
Lan oğlum onuruz yok mu? Oraya.
Ee, başka?
Başka?
Bu kadar mı?
Bu kadar. Çok ani açtığın için benim aklımda hiçbir şey yok.
Şey, bir dakika bir şey diyeceğim. Şeyi söylemek ister misin?
Hayır. <laughs> Neyi söylemek istemiyorsun? Ya?
Ulan Hakan sen de olmasan var ya. Bunlar taş verecekler.
Saçma saçma konuşma.
Niye?
Neyse,
Volkan.
<laughs> Utanma, utanma.
hoşçakalın. Öpüyoruz. Çok ani açtığı için.
Altan abi, herkese merhaba demek ister misin?
<laughs>
Okey, öpüyoruz sizi.
Yemek arası nereye mi geldin?
Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz.
We love you.